Antep üreten bir il, çalışan bir il, istihdam yaratan bir il, ülke ekonomisine, e, ülke insanlarına, devletimize çokça katkı sağlayan bir il. Biz de işte Sayın Bakanımla beraber, biz vali olarak, o Büyükşehir Belediyesi olarak, kıymetli odalarımız, odaların tüm gücüyle beraber hep hemşerilerimizin yanındayız. Bugün burada da çok sayıda Antepli var. Antepli, yani neredeyse burada bir hemşeri günü modunda geziyoruz neredeyse. Arkadaşlarımızla, hemşerilerimizle beraber hasbihal ediyoruz. Biz e, Antep olarak Doğu'nun, Güneydoğu'nun yıldızı, üreten ili, cazibe merkezi Antep olarak ülkemize, devletimize, milletimize, bayrağımıza bu katkıyı sağlamaktan son derece mutluyuz. Bununla da gurur duyuyoruz.
Sayın Bakanım, Sayın Valim çok güzel özetledi. Sizden de kısa bir değerlendirme alalım. Üreten şehir Antep e, Belediye Başkanı olarak neler söylersiniz?
Türkiye yüzyılı başladı. Türkiye yüzyılı üretimin, yatırımın, istihdamın, ihracatın yüzyılı olacak. Türkiye yüzyılı halıların ve halıcıların yüzyılı olacak.
Gerek Avrupa olsun, gerek Orta Doğu olsun, gerekse e, Amerika e, bölgeleri, gerekse Uzak Doğu olsun, e, dünyanın dört bir tarafına ihracatımızı e, yapıyoruz. E, çünkü halıda gerçekten e, bir Türkiye, Türkiye'de de Gaziantep bir markayız. E, yer halısı olarak e, bu yapmış olduğumuz ürünlerde dünyanın dört bir tarafına Allah'a şükür satışını yapıyoruz.
Evet, bu fuara özel üretim yaptığınız bir ürününüz var mı? Biraz ürünleri gezmek istiyorum sizinle. Hangi ürünler ön plana çıkıyor?
Ya fuar bir e, şovdur. E, şov içinde yeni ürünler yapman lazım. Çünkü zaten devamlı e, satış yapmış olduğun halılar zaten geçmişte. Ya dün bizim için geçmiştir. Bugünden sonraki e, süreç gelecektir. E, yeni e, ürünleri tabii ki yapıyoruz. Burada e, yapmış olduğumuz, e, vermiş olduğumuz eforun, sarf etmiş olduğumuz eforu karşılığını burada müşterilerimize e, sunuyoruz. Gelen e, misafirlerimiz de yapmış olduğumuz ürünler memnunlar. Yani burada gördüğünüz ürünlerin tamamı hemen hemen yeni, yüzde doksan beşi yenidir. E, hem e, sisal, hem lup, hem e, kesik halının olduğu bir yüzde yüz polyester bir ürün. E, dekoratif bir ürün.
Yani bu kendi konseptimde bir ürün. Şu e, onun değişik bir muadili. Bu onun değişik bir muadili. İşte burada gördüğünüz onun değişik bir muadili. Ondan sonra burada gördüğümüz işte e, güzel zengin renklerin olduğu, e, çok renkli e, ama hem e, o arada da daha zarif, daha efendime söyleyeyim e, albenili bir ürün. Buradakiler yine öylesine. Bizim pazarımız sadece bir bölgeden ibaret değil. Bizim pazarımız dünya. Dünyanın her tarafındaki alıcılara burada e, ürün üretiyoruz ve onlar da gelip burada bakıyorlar. E, herkes kendi pazarına göre bakıyor. Efendime söyleyeyim o şekilde e, kendi pazarına uygun olanı ürünü burada beğeniyor ve onu siparişe dönüştürüyorlar.
Ve son olarak efendim e, hedefler nedir Mutaş e, Halı'da?
Ya e, Mutaş olarak hedefimiz konseptimizi geliştireceğiz. Dünyanın her tarafındaki müşterilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz.